Sayın Doğan, yine gözaltılarla uyandık. Gün gözaltılarla başladı. Siz de H D K'nin bileşenlerindensiniz. Bu gözaltılar, bu operasyonlar ne anlama geliyor? Bir taraftan barış konuşuluyor, barış süreci konuşuluyor. Bir taraftan kayyumlar atanıyor. Kayyum eylemlerinde çok ciddi rakamlar, dört yüz kişi gözaltına alınıyor. Bugünkü yapılan operasyona hangi açıdan bakmak lazım, nasıl değerlendirmek lazım, ne anlama geliyor Sayın Doğan?
Evet, söylediğiniz gibi barışın dillendirildiği, toplumun da özellikle demokrasi, özgürlük mücadelesi verenlerin de barış mücadelesine tıpkı hani bir savaşa gidercesine ciddi bir elle sarıldığı bir süreçteyiz. Demokrasi güçleri H D K öncülüğünde ve tüm bileşenleriyle birlikte barışa sahiplenen bir tutumla konferanslar, halk buluşmaları, birçok çalışmaya peş peşe imza attı. Bizler de bu çalışmaların içindeyiz, gözlüyoruz, gözlemliyoruz. Halktan da yani kadınlardan, emekçi kesimlerden, sendikalardan, siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarında, yani genel anlamda toplumun barışa sahiplenen bir yerde durduğunu ve buna susamışlığını hep beraber gözlemliyoruz. Buna Alevi kurumları da, Alevi toplumu da dahil, barış toplumun çok yüksek düzeyde talep ettiği bir durum. Ama bir de şöyle bir gerçeklik var. Dünya, Üçüncü Dünya Savaşı diye tanımladığımız bir süreci yaşıyoruz. Ve bu Üçüncü Dünya Savaşı'nın sebebi de evet, kapitalist düzenin, emperyalist düzenin tıkanıklığı. Bir sancı çekiyor aslında Orta Doğu ve tüm toplumlar. Gerçekten bir doğum sancısı çekiyor. Bu süreçte acaba kapitalizm, faşizm kendini yenileyerek çıkıp halklar, emekçiler, kadınlar tekrar mı kaybedecek? Yoksa bu doğum sonrası gerçekten halklar, kadınlar, e, inançlar özgürce bir arada yaşamanın yollarını mı arayacaklar? Evet, bugün aslında gerçek anlamda yaşanan süreç bu. Ama şunu biz e, hepimiz dört elle sarıldık. E, biliyorsunuz Bahçeli'nin e, bir çağrısıyla başlayan bir süreç var. E, Sayın Öcalan'ın e, muhataplığını, onun da kabulü sonrasında biliyorsunuz heyet, e, bir heyet oluştu. İmralı'dan başlayarak tüm toplumsal kesimleri, siyasi partileri, işte bunun e, Orta Doğu ayağını da e, gündemleştirerek görüşmeler yapıyor. E, özellikle Kürt tarafında e, bir birliğin, bir dirliğin ve barış talebinde ortaklığın e, ve Kürt özgürlüğünün, ulusal e, birliğinin e, sağlanması ve savunulması anlamında bir irade olarak kabulü ve e, birliğin beyanı çok net olarak e, dillendirildi.
E, uzun yıllardır kendini bu ötekileştiren ve savaşla kurumlaştıran faşist düzen, acaba barış olursa kendimi nasıl devam ettiririm kaygısıyla bir yandan da e, bunun karşıtını oluşturuyor. Evet, bugünkü operasyonlar barış korkusunun getirmiş olduğu bir operasyondur. Yani e, demokrasi güçlerini e, mecalsiz kılmak e, ve mevcut durumu sürdürmek isteyen bir kesim var. Evet, bunu hakikaten bugün Bakırhan çok yerinde çok haklı bir soru sordu. Siz barışın neresindesiniz? Hani biliyorsunuz bana kayyum atandı tam da on beş Şubat'ta. Yani Kürtlerin kara gün olarak tabir ettiği günde kayyum atandı.
İlan et.
Ee, biz o gün başka bir şey bekliyorduk. Bir barış çağrısı beklerken, e, Öcalan'ın belki de çağrısını duyacağımızı beklerken bambaşka bir şeyle karşılaştık. Akabinde bugün takip eden günde demokrasi güçlerine, yani bu siyasi özellikle H D K çatısı altında bu barışı sahiplenen kesimlere bir operasyonla tekrar güne uyandık. Yani burada o zaman doğal olarak bu samimiyeti sorgulamak durumunda kalıyoruz. Fakat demokrasi güçleri hep dillendiriyoruz. Şunun da farkındayız. Barışın en az savaş kadar, hatta hatta çok daha zor olduğunu, buna daha büyük bir emek ve çaba sarf etmemiz gerektiğinin de farkındayız. Bu anlamıyla dilimize attığımız adıma her, yani her hareketimizin özenli olması gerekiyor. Evet, barış, demokrasi e, talep eden çevrelerde bu hassasiyet son derece e, üst düzeyde kendini gösterirken e, bunun e, karşı tarafı olan devlet nezdinde veya iktidar nezdinde aynı hassasiyeti ne yazık ki göremiyoruz.
Evet.
Ama bu demek değildir ki barış isteyenler, işte Kürtler özgürlüğünde, kadınlar özgür eş yaşamında e, veyahut da demokrasi talep edenler demokrasi arayışında vazgeçecekler anlamına gelmiyor. Israrla ve ısrarla, inatla e, demokrasi cephesi bu yolda, barış talebi yolunda açılacak olan aralıkta sızacaktır ve barışı inşa edecektir. Bizim burada söyleyeceğimiz şu olabilir, yani bizi dinleyenlere mesaj vermek isteriz yani.
Lütfen.
E, emek verelim. Hepimizin barışa emek vermesi lazım. Hepimizin barışı talep etmesi lazım. Evet, bugün mesela kent uzlaşısıyla seçilmiş olan on tane siyasetçi, belediyelerdeki görevli belediye başkan yardımcılığı veya meclis üyeliğine seçilmiş olan kent uzlaşısındaki arkadaşlar gözaltına alındı ve tutuklandılar.
Evet, maalesef.
Bugün itibariyle bugün gözaltına alınan arkadaşların birkaç gün sonra neyle karşılaşacağını bilemiyoruz.
Yani biz şunu söylüyoruz, barış hepimiz için kazandıracaktır. E, bu sömürü düzeninin, bu faşist düzenin, işte Suriye'de açığa çıkan Alevileri katleden, Alevilerle birlikte Kürtleri, kadınları, kadınlar kaçırılıyor her gün onlarcası, yani duyuyoruz, haberini alıyoruz.
Kesinlikle.
İnsan hakları e, gözlemcileri sürekli rapor ediyorlar. Yani öyle bir e, dönemden geçiyoruz ki her bir canın, özellikle Alevilerin hele Suriye'deki gerçekliği e, gördüklerinde bu sürece dört elle sarılmaları, bu süreci takip etmeleri, bu sürece güç katmaları bizim için olmazsa olmaz olduğunu görmek ve hissetmek durumundayız. Bunları söyleyebilirim sorunuz varsa ve ben bugün şunu da söyleyeyim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Hem DEM Parti'ye İstanbul ile uğradım.
Lütfen.
Orada da biliyorsunuz Van'da kayyum protestoları sırasında vekilimiz Nevroz'a, yine belediye eş başkanı Sayın Şedal'a, başka bir kadıncana polisin şiddet uygulaması durumu vardı. Onunla ilgili kadınların bu şiddeti teşhir eden bir açıklaması vardı.
Evet. Açıklaması vardı.
Ona destek için ayrıca H D K'yi ziyaret ettim, oralarda bulundum. Evet, şunu çok net bir şekilde söyleyelim. Demokrasi mücadelesi veren, bu yola başını koymuş olan tüm canların hem kararlılığı hem azmi bu konuda mücadele edecekleri sonuna kadar çok net, çok açıktır. Zaten bunları beyan ederek, bu duruşu da sergileyerek önümüzdeki süreci karşılayacaklardır. Kimse zannetmesin ki korkutarak, ürküterek evlerinden alıp dört duvara hapsettiğimiz zaman barış özleminden e, veyahut da eşit yaşamak talebinden, o mücadele edilen binlerce yıldır e, geleneksel olarak insanlığın arayışı olan demokrasiden, özgürlükten, eşitlikten, adaletten vazgeçeceğimizi kimse beklemesin.
Evet.
Bu uğurda insanlar mücadele etti, etmeye devam edecek, sonuç alıncaya kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, barış ve birlikte yaşamanın koşullarını aramaya, arayıp aramaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Doğan, katılımınız için ve o kıymetli değerlendirmeleriniz için. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşçakalın. Sağ olunuz efendim, hoşçakalınız. D A D Eş Genel Başkanı Kadriye Doğan konuğumuzdu. Herkesi barışa davet etti. Özellikle barış vurgusunu da öne çıkardı sevgili Kadriye Doğan.